Columna vertebralis 7 tane servikal vertebra, 12 tane torakal vertebra, 5 tane lumbal vertebra, 5 vertebranın birleşmesi sakrum ve 4 vertebranın birleşmesi koksikten oluşur. Peki burada biz hangi vertebraları görüyoruz?
Hocam servikal vertebra var, torakal vertebra var, lumbal vertebra var.
Peki her bir vertebranın kendine ait bazı özellikleri var. Servikal vertebrada bulunan ortak özellik nedir? Diğerlerinde olmayan, sadece servikal vertebrada olan özellik nedir?
Foramen transversarium.
Bana bunu gösterebilir misin bir?
Tabii.
Foramen transversarium sadece servikal vertebrada vardır. Sağda solda iki tanedir ve içlerinden arteria vertebralis yukarı doğru çıkarak beyne gider. Peki torakal vertebraları diğer vertebradan ayıran bir özellik var mı?
Söyleyebilirim şu torakal vertebra 12 tane eklem yüzü bulunur.
Evet. En çok eklem yüzü olan torakal vertebradır. Peki burada lumbal vertebra var mı sizce?
Evet var hocam.
Hangisi gösterebilir misin?
Bu hocam.
Peki lumbal vertebrayı biz diğerlerinden nasıl ayıracağız?
Bunda processus mamillaris ve processus accessorius var farklı olarak.
Evet. Her bir vertebranın gördüğümüz arkadaşlar, gördüğümüz gibi kendine ait bazı özellikleri var.